Başladı mı? Başladı. Hepinize merhaba beyler ve bayanlar ve merdivenden kayanlar. Bugün sizlerle birlikte Street Fighter 4 oynuyoruz. Adım Murat.
Evet.
Burak. Ha, bu arada yanımda kardeşim var, video izliyor. Sesini kıstı tabletinin, geliyorsa videoya yansıyorsa çok üzülürüm ya. Videoda bir ses var böyle. Burak biraz tabletini uzaklaştırsan acaba olur mu? Şimdi bu nedir? Bu biziz anladık. Bu süper nasıl kullanılıyor? Bana hiçbir şey öğretmiyor. Heh. Çapraz yaparsan blok yapar. Çapraz yukarı, çaprazlama jump. İki kez sağ, iki kez sol dash. Tam böyle çapraz aşağı değil de tam dümdüz aşağı yaparsan eğilme. Yukarıda zıplama. Tamam.
Evet.
SP neymiş?
Evet, yukarıya zıplama.
Ya neyse, rastgele tuşlara bas gitsin ya. Solo. Bu arada sesini kıstım, biraz açayım. Size az geliyor olabilir. Bana çok gelmiyor. Evet.
Evet.
Yukarı yukarı P.
Bir de abimin yanında ben varım. Merhaba.
Rui mi, Chun-Li mi, bu mu, bu mu? Saçı fizik kurallarına aykırı her zamanki gibi. Ha, diğerleri yok. Hadi bakalım. <laughs> Ya. Ne oldu lan? Allah Allah, neyse. Sen bana normal Ryu'yu ver. Şimdi bu ne? Evet. Yine dünyayı.
Aha, Türkiye'yi gördüm Murat.
Onu ben de gördüm Burak. Chun-Li vs Rui ama ben kontrol ediyorum. Ya önceden bakmıştım biraz bu nedir değildir.
Evet, bu nedir değildir Murat?
Ah ah ah. Bundan bir kez atmıştı da ne oldu? Ah, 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 ah. Chun-Li bak hile modunu açarım. Çıldırtma beni. Ah. Lan onu. Chun-Li benzi dövüyor. Chun-Li yapma. Uya al. Huda. Huda.
Murat, Julie tek yemiyor.
Huda. Hu. Chun-Li, Chun-Li. Juli değil, Chun-Li.
Julie tek yemiyor.
Tek yemesini mi bekliyordun çocuğu?
Ha, tek yedi.
Tek yemez. Vuracağım vuracağım, canını azaltacaksın. Tabi yani. Tek bildiğin şey Roblox. Hani onda bile çeşit çeşit oyun var. Her çeşitten var.
Uya. Aa. Ay ay ay. Aa. Al. Çulli. Al bunu. Oh. Uya. Şu an ne yaptığımı bilmemekle rastgele tuşlara basmaktayım. Hura. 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 Oh. Ah.
Murat Julie ölmek üzere.
Oh. Ah. Ah kafam. Vurma. Heh. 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 Oh, Hadouken attım. Hadouken. Hadouken attım. Hadouken. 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 Neydi lan Ultra? Öldü ki. Zaten Ultra fullenmemiş.
K.O.
Çulli'nin fullenmiş. Çulli muhtemelen ölmeseydi bizi öldürürdü. Burak durdur bence. Durdur videoyu, beni izliyor. Evet şimdi evet. Fizik kurallarına aykırı saçıyla kendisinin adına yani pek hatırlamıyorum, okumuyorum. Yani altta yazıyor abi diyeceksiniz. Guliye. Yani abi yanlış okuyorsun böyle demeyin yorumlarda. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Street Fighter'ın kırmızı perfeği mi ne varmış, öyle bir şey varmış. Uya. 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 Aa. O dükkan. O da. Hiç öyle kasmadım yani. Adamın ultrası dolmuş. Neden bu acaba geçene göre daha zor? Muhtemelen hep. Dur lan bu mu? Evet. Oh. Lan ne yaptın lan? Ah.
Lifting Simulator.
İki kez atmamıştın bana ama bunu. Al bunu. Çift apar. Aa, bir şey yapıyordum lan az önce. Oğlum hamlemi engelledin, seni döverim. Yukarı yukarı sepe. Yukarı yukarı sepe. Yukarı yukarı P. Oğlum bunun bir şey yapması lazım. Şart yani. Aa. Beni dövdü. Ben de onu döveceğim.
Adamın ismi ne? O zaman
Hayır, kafamı karıştıramayacaksın. Guliye. Guliye.
Gulliye.
Yani yanlış okuyorsam da özür dilerim. Ama yani adı öyle yazıyor, ben de öyle okuyorum. Oha! Ne yaptın lan? Ula. Aa. Uva.
Murat şimdi oyunda yılbaşı güncellemesi yok.
İ, i. Ua. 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 Huda. Huda. Hayır. Nope.
Murat
Şerefsizlik modun.
oyunda vallahi yılbaşı güncellemesi.
Ah, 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 ah.
Burada karşında en büyük, en büyük hilebaz var.
Kardeş ben stage 2'deyim biliyor musun?
Dövme lan.
Öl.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz abi hile ama. Yani ne yapalım, geçemiyorduk. Yani bana spam yapmayacaksın diye bir şey denmedi yani.
Oha. Adam stage kaç lan? Murat adam stage kaç?
Bilmiyorum burası çok da umurumda değil yani. Heh. Şimdi ben buna kadar geldim, sonra bir yenmeyi denedim arkadaş, içimden geçti.
Oha. Oha. O adam kamyon kal. Bunların da hepsi ne yapayım ya? Kardeşler bakın bir sürü şey.
Eğer bir kez geçemezsem bunu hilebaz gaming yapabilirim çünkü bu çok zor bir şey.
Kırmızı hileyi
Hilebaz gaming yaparım bak. Ah.
Al lan.
Beyefendi.
Lan öl.
Allah belanızı vermesin yani, pardon ama.
Lan.
Öldüm.
Oha lan adam tek değil.
Öldüm. Beni dövdüler abi.
<laughs> Abi, abi yaklaşma abi ya.
Ama beni kimseye kurtarmaya gelmedi. Al. Ah. Hadouken attım. Ne demek Hadouken'imi ıskalarım.
Oo.
İstemiyorum şunu artık. Boynumu kırmak istemiyorum. Ya kocaman Ryu'yum. Arada sırada Hadouken atabiliyorum. Ben neden Hadouken atmayı bilmiyorum. Hadouken atıyorum ama bu öküz gibi şey vuramıyorum nasılsa. Ben ne demiştim? Hilebaz gaming yaparım. Ne diyor lan bu? Sensin Yunus. Ben bunu 10 kere, 10 kere abartmayayım ne yani, bir 4-5 kere denedim. Ölmüyor, ölmüyor. Devam ediyorum tabii ki de. Ama şerefsiz gaming olarak hilebaz gaming. Şimdi diyeceksiniz abi adam gibi geç. Başlarım ben buna, ulan ölmüyor, ölmüyor.
Şeytan olmuş.
Canım eni minnacık, tek vuruşluk canı kalıyor, ulti atıyor. Gel. Oğlum onu hilebaz gaming de yapamıyorum.
Adamı
Öl lan.
şeytanı dolmuş lan.
Bana ne?
Ve sonra bir yüzünün yarısı var yarısı yok.
Öl lan. Bakın böyle yaparken bile zor ölüyor.
O yüzden adam şeytanı dolmuş ve şeytan olmuş.
İstemiyorum. Git lan, git lan, git lan.
Yine bir cat mi? Abim.
Oğlum bu beni yine dövüyor.
Kardeş selamünaleyküm. Gel lan, gel lan benim.
Başlarım ben sana Paysep diye dana.
Saldır lan hadi.
Döverim seni çocuk. Döverim seni.
Oğlum senin sadece TV var.
Hayır. İstemiyorum onu. Onu istemiyorum.
Sende TV bu var. Gel Televizyon izliyorum.
Sen bir şerefsizsin.
Koş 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 koş. Ha, tamam kendimi.
Gördüğüm en lanet olası karakter sensin.
Tamam. Tamam.
Öldüm. Mobizen kayıt alıyor mu lan? Hiç umurumda değil. Gerekirse burada 1000 defa denerim.
Hadi bir kere bak.
Arkadaşlar kaydı falan da durdurmuyorum. Hiç acımam. Umurumda da değil. Kayıt ne kadar uzun olursa olsun. Zaten 10 dakikayı geçsin. Daha fazla para kazanayım diyeceğim de yani 5 kuruş bile kazanamadım YouTube'dan şu ana kadar.
Bana. Ana. Adam bana tek at.
Gerçi şu anda kazanmıyorum.
Murat gerizekalı bana tek attı lan.
Ama bekleyin, daha yolumuz var.
Dur bekle lan, geliyorum oğlum. Gel lan buraya.
Yukarı ke. Oo.
Oğlum ben senden daha büyüğüm.
Oğlum şu ara sayfayı ikide bir de gösterse de öğrensem yani bir yüyü.
Gel gel sıkıyorsa gel. Gel lan sıkıyorsa gel gel.
A. A A A
Gel gerizekalı sıkıyorsa gel.
A.
Ona adamı.
Allah'ım bırak lan beni.
Adam
İstemiyorum lan seni, istemiyorum, istemiyorum, lanet olası.
tek yedi.
Bıktım usandım senden. İkidir ağzıma yüzüme vurup duruyorsun.
11.000 para oldu. Bende. 11.000 paraya bunu aldım.
Öldüm.
11.000 paraydı. Artık bende motor var. Kardeş selamünaleyküm, benim motorum var. Karibi.
Evet arkadaşlar, özür dilerim. Annem Burak'a kızıyor. Burak ise ikide bir öküz gibi bağırmaya devam ediyor. Anne ne yapayım? Video çekerken full susayım.
Evet Murat video çekiyor. Sus. Ben sustum bile.
Adam. Sana lanet olsun. Tamam mı? Senin o tipini bir daha görmek istemiyorum.
Murat bir şey diyeceğim.
Yes. Ne?
Oyunda yılbaşı güncellemesi gitmiş.
Peki bundan bana ne? Yılbaşı bittiği için olabilir mi?
Evet yılbaşı bitmiş 2020 başında.
2021.
He 2020 var ben evet 2020 var.
Yukarı ki.
Lan. Kim öldürdü?
Uda. Uda.
Oğlum sen kimsin?
Uda. Uda.
Takipçiyim. He, ne haber lan?
Oğlum ben bu adamın yanına gidince bu beni dövecekse ne anlamı var?
Lan ben senin takipçinim aslında.
Aa, combo yaptım lan az önce havada bu.
Ben
E bu nasıl iş kardeşim? Aferin Ryu, aferin. Kayıt var. Şimdi deniyorum. Olmazsa valla bu adamı alır, bu adama karşı bu adamı kullanırım. Hiç acımam, hiç umurumda olmaz. Yani hiç umurumda bile değil. Umurumda olmaz, kullanırım valla.
Oğlum baksana kızın boyuna.
Acımam.
Kızda tank var. Tank kaldırıyor. Birisi de gemi. Ama ben motor kaldırıyorum. Çünkü ben fakirim. <laughs>
Abi. Şaka mısın?
Alamıyor.
Al, al. Hadi gel. Hadi, hadi. Geliyor. Yendim mi yendim bir el. Bana ne? <laughs> Bana ne? Ben kendimi kazanmış sayıyorum. Bana ne kazandım ben, bana ne?
Sat hadi. Ne satmıyorsan.
İn, in aşağı, in aşağı. Ne yaptın lan? Riske atmıyoruz. Geçtik. Geçtik, Allah çarpsın ki geçtik. Allah bin belamı versin ki geçtik. Üf, üf. Ana bitti mi lan? Ana bu kadar mıydı? Neyse o zaman videomuzun sonu da bu olsun. Evet arkadaşlar, bugün size mobilde Street Fighter 4 buldum. Direkt ben Street Fighter yazınca çıkıyor.
Google Play'den aratıp indirdim. Ama Apple kullanıyorsanız bir Street Fighter yazın. Bakın. Baktığınız bir şey çıkmadı. Yani halinize üzülün. Yani yapabileceğim bir şey yok. Neyse, bugün Street Fighter'ı gördük. Nostalji yaşadık. Tabi yani 10 yaşındaki çocuk nostaljiden bahsediyor. Neyse. O zaman abone olup kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayalım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, alttan da yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın bir daha.